Cumhuriyet Halk Partisi Yeşilyurt Belediye Başkan Adayı Hulisi Porgalı, Muharip Gaziler Derneği'ni ziyaret etti. Kendisine gösterilen sıcak ilgiden duyduğu memnuniyeti belirten Porgalı, şehit ve gazilerimiz bu ülkenin temellerini sağlamlaştırmak adına bu yola canlarını koymuşlardır. Bugün Türkiye Cumhuriyeti varsa bunu şehit ve gazilerimize borçluyuz dedi.
Temellerindeki harçları e, kanlarıyla e, ve bedenleriyle e, temel oluşturmuş, o harca e, bir çimento katmışlardır. E, gazilerimizi ve şehitlerimizi e, unutmak mümkün değildir. E, biz bugün eğer Türkiye varsa, Türkiye Cumhuriyeti varsa, e, bir e, yaşam varsa, bir millet varsa, bir devlet varsa biz gazilerimize ve e, şehitlerimize e, borçluyuz.
Porgalı, Yeşilyurt iki yüz seksen beş bin nüfusuyla Türkiye'nin birçok ilinden daha büyük bir ilçe oldu. Özellikle kırsal bölgelerin geçiş dönemi sancılı olacak. Bu sürecin zorluklarını biliyoruz. Elimizi taşın altına koyduk. Çıktığımız bu yolda elimizden geleni yapacağız ifadelerini kaydetti.
E, metropol ilçeye dönüştü. iki yüz seksen beş bin nüfusuyla e, Türkiye'nin e, çok ilinden de büyük bir e, ilçe haline dönüştü. Kırsal bölgelerin büyük şehre entegre olması biraz e, geçiş dönemi zorlu ve sıkıntılı olacak.
Muharip Gaziler Dernek Başkanı Bayram Akdemir de ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek Porgalı'ya başarılar diledi.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Bizim temennimiz başkan seçildiğiniz takdirde gazilerimizi unutmamanız. Çünkü bu gazilerimiz bu ülkenin gazisi.